Herkese merhaba foodilerim. Bugün herkesin çok sevdiği Midyeci Ahmet'in merkez şubesindeyiz. Yanımızda Deniz Hanım var.
Hoş geldiniz Berrak'cığım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Öncelikle sizi sorayım, hatırınızı sorayım.
Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık geldiğiniz için.
Şimdi biraz bize burayı anlatın. Sizin midyeleriniz niye çok seviliyor? Şöyle bir midyelerin başına doğru gidelim.
Midyelerimiz her gün taze bir şekilde servis ediliyor.
Evet.
Baharatlarımız, pirincimiz, yağımız birinci sınıf. O yüzden midyelerimiz çok lezzetli oluyor diyeyim.
Hı hı. Hı hı.
<laughs> Afiyet olsun.
Midye dışında bir de burada kokoreç var.
Kokoreç evet, kokoreç satıyoruz. Midyelerimiz, şunu da belirtmek istiyorum. Her gün çiftlikten taze bir şekilde gelir.
Evet.
Biz onları temizliyoruz.
Evet, bu kokoreçten niye kokmuyor? Hiç koku yok. Ben normalde hiç sevmem.
Ya şöyle,
Bir tek burada kokoreç yiyebildim.
Göbel'den alıyoruz kokoreçlerimizi.
Evet.
Kuzu zamanında ben onu stok ediyorum.
Hı hı.
O yüzden hani her zaman benim kokoreçim çok lezzetli, kokmaz yani.
Ya evet, hem lezzetli hem de kokmuyor. Gerçekten çok güzel.
Yo evet.
Kokoreç sevmeyen insana sevdirir.
Yağ oranını vesaire hep dengelidir hani kokoreçlerim.
Hı hı.
Müşterilerimiz çok memnun.
Midyeci Ahmet'in kokoreçleri gerçekten çok güzel. Hiç kokmuyor. Çok lezzetli. Lezzet sırrını soralım size. Neden böyle lezzetli?
Kendisi içinde uykulukludur, özel sarımdır.
Evet.
Balıkesir Gönen'den geliyor kokoreçlerimiz.
Hı hı.
Zaten en iyisi orada.
Kuzu.
Kuzu.
Peki kaça ayrılıyor? Çeşitleri neler? Ben pek kokoreçten anlamayan bir insan olarak sormak istiyorum.
Evet. Normal yağlı kokoreç var.
Evet.
Bumbarlı olarak var.
Aha.
Ama bizimkisinde her şey var içinde.
Ha öyle mi?
Tabii tabii her şey var.
Birinde hepsi var öyle mi? Mesela şunda mı?
Evet.
Siz bunu nasıl yapıyorsunuz? Çeyrek mi yapıyorsunuz? Yarım mı yapıyorsunuz yani?
Şu an bunlar halka oluyor.
Evet.
İzmir usulü. Sonra ince kıyım domatesli olarak var.
Oo.
Sonra uzaylarımız var. Bu şekilde.
Uzaylıların özelliği ne?
Daha kalın ve daha içi uykuluklu, dolu.
Dolu. Wow, süper. Peki fiyatları nedir? Aşağı yukarı yani hepsini böyle ortalama.
Yani ortalama işte 100, 120, yarım normal 95 ondan sonra.
İyi. Güzelmiş de doyurucu.
Fiyatlar bu uygun da yani. Normal yani.
Yakalayın. Midyeci Ahmet'in ilk şubesi ana merkez şubesindeyiz. Burası Çırağan Caddesi üzerinde No 33. Hemen Four Seasons Oteli'nde bitişiğinde yer alıyor. Yer olarak da açıklayayım istedim size. 3 katlı bir mekan. Böyle bir de dış kısmı var. Şöyle güzel deniz manzarası kenardan. Geldik 3. katta daha sakin bir ortama. Çok iştah açıcı, süper bir sofradayız. Acayip güzel lezzetler. Deniz Hanım, burası saat kaçtan kaça kadar açık?
Saat 10 ile 5 arası, sabah 5. Yani aslında 24 saat açığız diyebilirim.
Sabah 5'e kadar. Özellikle geceleri çok yoğun oluyor değil mi?
Evet, çok yoğun oluyor.
Bu arada özellikle bu soslu olanı mutlaka denemelisiniz. Gerçekten çok lezzetli. Bu sosta ne var?
Bize özel Evet.
Söylemiyor musunuz? Sır mı?
Midyeci Ahmet markasının kurucusu olan Deniz Hanım bu şubenin sahibidir kendisi. Çok tatlı birisi. Bakın elleriyle de besliyor beni.
Bir boş kova
Efsane güzel.
Afiyet olsun.
Evet, mutlaka gelip tadın. Gerçekten efsane lezzetler. Yıkılın.
Beğendiğinize çok sevindim.